Cumhuriyet Halk Partisi'nden ihracı istenen Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun istifasını istediğini söyledi.
Dediler ki Kemal Bey'e, Bay Kemal biz sana mütedeyyin kesimden oy getirelim. Kardeşim, mütedeyyin kesim aptal mı?
Bunun üzerine 3 Temmuz'da Bolu'dan değişim ve adalet yürüyüşü başlatan Tanju Özcan, 12 Temmuz'da Ankara'ya ulaştı. Özcan, yürüyüşünü 17.15 sıralarında genel merkeze vararak sonlandırdı. Burada otobüsün üzerinden kendisini takip edenlere seslenen Özcan sert açıklamalarda bulundu.
Şu kardeşimiz de 10 gün önce Bolu'dan benzer cümlelerle ayrılma Bay Kemal, genel merkezin önüne geliyorum. Ama nasıl o gün Bolu Bey'e kaçtıysa bugün de Bay Kemal sizleri duymamak için kaçtı. Ama şuna emin olun, korkunun ecele faydası yok. Değişim zamanı geldi mi o değişim olur.
Özcan, Kılıçdaroğlu ile seçimden önce görüştüğünü dile getirdi.
Bakın sizi kazanamaz demiyorum. %51 şansınız var. Ama Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımızın veya İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızın %90 şansı var. %99 şansı var. Bu seçim riske atılacak bir seçim değil diye defalarca kendisine söyledim. Kendisini o yeri görevini bıraktım. Bana cevaben dedi ki İstanbul'u veya Ankara'yı 9 ay süreyle AKP'ye devredeceğiz. 9 ay süreyle AKP'ye İstanbul'u veya Ankara'yı devretmemek için Türkiye'nin tam 5 yılını devrettin. Çaldırdın, çaldırdın, çaldırdın.
Kılıçdaroğlu'nun kindar birisi olduğunu dile getirdi.
Siz Bay Kemal'i benim kadar iyi tanımıyorsunuz. Çünkü ben Bay Kemal'le il başkanlığı, milletvekilliği ve belediye başkanlığı yapan tek kişiyim Türkiye'de. Tek tek. Tek. Kemal Kılıçdaroğlu demokrat falan değil. Aslında en az Erdoğan kadar diktatör. Bunu bilin. Kemal Kılıçdaroğlu sizin tanıdığınız gibi sakin karakterli bir adam falan da değil. Rol yapıyor. Oysa çok kinci. Asla söyleneni ve yapılanı unutmuyor.
Hakkını helal etmediğini söyledi.
Genel Başkan'a 13 yıl boyunca şans verdik. 13 yıl boyunca, 13, 13. 13 yıl boyunca 11 genel seçim, yerel seçim, referandum kaybetti. Yeter artık, yeter!
Senin yüzünden, senin yüzünden Türk milleti 21 yıllık her türlü yolsuzluğa bulaşmış, karanlık, emperyal güçlerin uşağı olan bu hükümete 5 yıl daha katlanmak zorunda kalacak. 5 yıl daha. Yazıklar olsun sana Kemal Kılıçdaroğlu. Hakkımı helal etmiyorum sana. Sen demokrat falan değilsin. Sen sadece kendi muhaliflerinden korkan, kendi partilerinden korkan, kullanım süresi bitmiş, artık koltuğu bırakması gereken bir genel başkansın. Bakın seçimi o kaybetti ama bir de bu seçimin kazananları oldu. İşte şu başımızın belası olan Erdoğan kazandı maalesef. İşte Erdoğan'ın beşli çeteleri vardı ya, onlar kazandı. Milletin kanını emen yandaş müteahhitler vardı ya, onlar da kazandı. Bir de kim kazandı biliyor musunuz? Evet, Badem Bıyıklı Davutoğlu da kazandı. Badem Bıyıklı Babacan da kazandı. Saadet Partisi %0.1 oyla 10 tane milletvekili çıkarttı, onlar da kazandı. Bir de kim kazandı biliyor musunuz? Emperyal güçler kazandı. Bir de kim kazandı biliyor musunuz? Türkiye'de sayıları milyonları bulan sığınmacılar kazandı. Sığınmacılar.
Yanında getirdiği koltuğu gösterdi.
O seçimleri kaybetti, gençlerimiz umudunu kaybetti. O seçimi kaybetti, muhalefet umutlarını kaybetti. O seçimi kaybetti, zam yağmuru başladı. Artık millet muhalefetten bile umudunu kesmiş durumda. O yüzden bu koltuk meraklısı Bay Kemal'e göndermenin zamanı geldi. Sen madem bu kadar çok koltuk seviyorsun. Bak koltuk sevdalısı Kemal Kılıçdaroğlu. Ben sana koltuk getirdim. Şimdi in o koltuktan, al bu koltuğu, git evinde otur, torunlarını sev. Gitti, Fatih bölünmedi. Ecevit gitti, Fatih bölünmedi. Baykal gitti, Fatih.
Özcan konuşmasının sonunda değişim için cesur olunması çağrısında bulundu.
İpe un sermek için ağız ucuyla değişimden bahsediyorlar. Veya bazıları samimi ama çıkıp benim gibi söyleyemiyorlar. Değişim en tepeden başlamalı. 12. kattan başlamalı. Genel başkandan başlamalı. Tüzük değişikliğiyle devam etmeli diyemiyorlar. Bakın o koltuk sevdalarına sesleniyorum. O koltuk sevdalarına, Bay Kemal'e karşı çıkarsam beni aday yapmaz mı diyenlere sesleniyorum. Bu şekilde aday olsanız ne, olmasanız ne. Bir cesur olun, sesinizi çıkartın. Ama bir kuru koltuk uğruna, işte az önce aşağı attığım bir kuru koltuk uğruna vazgeçemiyorlar. Vazgeçemiyorlar, insanlara baskı yapıyorlar. Hala baskı yapıyorlar. Korkmayın bunlardan ya. Korkmayın. Siz Atatürk'ün evlatlarısınız. Korkmayın.
Her şey koltuktan ibaret değil. Sessiz kalmayın. Benim gibi, sizler gibi diktatöre baş kaldırın, baş kaldırın, baş kaldırın.